Bum, bum çıkı bum çıkı bum çıkı bum çıkı. Aşkı alem iki öpücüğümle seni selamlıyorum. iki bin on Aralık ayındayım. Düşüncelerimde, hislerimde, parmaklıklar ardında, ortasında da olabilir. Düşüncelerimle hep seni seviyorum. Sevdiğim gibi hep seni anlıyorum. Şimdi P C karşısındayım. Sana olan nefretimi dile getiriyorum. Söz yazacağım. Başlayacağım ama düşüncelerim çok yoğun. Yoğun olduğum gibi nefretlerim düşüncelerimde. Nefretlerim düşüncelerimde.
Kardeşim ben çekiyorum seni.
Kardeşim söz yazıyordum ama.
Çok güzel okuyorsun, devam et.
Bir şiir var, onu okuyacağım. Senin sevdiğin bir şiir.
Aynen. Ben senin her şiirine bayılıyorum biliyorsun.
Bakamazdım sana ellerin arkasından bir zamanlar. Aklıma düşerdin, beyazı çekerdim burnumdan. Sevginmiş aklımı karıştıran ama bilemedim. Yalanmış ya sevgiler, tek başıma çözemedim. Dost bildiklerim yüzüme bakmaz oldu sayende. Esrarcı diyorlar şırıngası elinde. Gözümde nefret büyüdü günden güne. Damardan alırım, damardan alırım, unuturum bu gece. Sayamam dertlerimi işlemiş kalbime. Can düşman olmuş, ex düşman desem de. Kan akacakmış duysam da delirmem. Eski günler geride, bir daha zaten dönemem. Canımı vermiştim bir zaman sevene. Beş kuruşa beni satıp gittin sen ellere. Yüzüne tükürürüm bir gün yanıma gelsen de. Ellerimi çektim aşkımdan senden de. Haysiyet namus kalmamış gözlerinde. Lükslerde gezenmiş bir züppenin elinde. Araba da kıyakmış kaç kere de söyle de. Üstünden geçsin bütün gece bizim mahalle. Sırtına satılık levhayı asmışlar. Sanal alemde kahpe diye asmışlar. Fiyatını hiç durmadan arttırmışlar. Zengin züppeleri durmadan kapını çalmışlar. Senin için çoktan çoktan masal olmuş. Aklın değil de göt baş oynar olmuş. Bilemem belki de belki de kudurmuş. Senin için tek tek kuruşu kurtuluş. Canına kıyamazsın, senin canın kıymetli. Tek taş yüzük için sattın ya kendini. Bir zevk için üstünden geçirdin ya kendini. Her kuytu köşede bir de satmışsın kendini. Her biri yanından dolar çıkar olmuş. Gözüne sürme eline para sürer olmuş. Terlik yerine topuklu giyer olmuş. Boyu bir seksen geçiren geçiren olmuş. Allahsıza söylediğim bu şiirimi, düşüncelerimde yoğunlaşan pis